Agalar selamun aleyküm, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Blox Fruit'te tier list yapacağız. Hemen hızlıdan giriyorum. Ee, bence oyundaki en kötü meyvelerden biri bariyer meyvesi. Hiçbir olayı yok. Ee, şu anki halde kötü baya. Rework gelirse fikrim değişir. Çöp kategorisine koyuyorum bunu otomatikman. Şimdi ikinci meyvemiz bomba. Bomba meyvesi Rework'tan sonra fena olmadı ama Logia meyvesi değil. E, aşırı O P de değil. Burası E H diye girer. Bu da meyvesi oyundaki en iyi meyvelerden biri. Hem kasılma olsun hem P V P olsun. Yani güç olarak bambaşka bir seviyede diğer meyvelere kıyasla. Direkt buraya gider. Ee, Chop meyvesi yine çok O P bir meyve değil. Kılıç V S'leri dışında hiçbir işinize yaramaz yani. Kontrol meyvesi rework'ünü bekliyoruz. Ama onun dışında bir şey söylemek istemiyorum şu an. Rework'tan sonra konuşalım bu konuyu. Ama şimdi ee, bir yere koymam gerekirse, illa bir yere koyacaksam bayağı iyiye koyarım. Bayağı iyiye koyarım. Kararsız olduğum için rework'ünü bekleyeceğim. Yeni hali gelecek biliyorsunuz Dragon ve, e, Dragon ve e, Kontrol'ün. Onları bekliyorum. Ondan sonra konuşacağız. Dark gayet güzel meyve. E, bayağı iyiye girer bu da. Diamond az, yani mini bir Buda olarak düşünebilirsiniz. Çok iyi değil. Çok işlevsiz meyve. E, eski portal meyvesi ama yenisiyle karşılaştırırsak bence portal meyvesi bayağı O P meyve. P V P olarak ve kasılma olarak değil, boss rush yapacaksınız özellikle çok işinize yarıyor. Yani benim kullanmakta en çok haz aldığım meyvelerden biri. Mochi yani Dog. Dog meyvesi dostlar, eski gücü yok. Eski gücü olmamasına rağmen hala çok güçlü. Hala komboları çok iyi. Bir damage azaltması var ama yine bayağı O P bir meyve olduğunu düşünüyorum. Dragon da yine benzeri bir şekilde rework alacak ama yine e, bayağı iyi ya da O P'ye koyarım yani. Çok güçlü. P V P'si de çok güçlü. Falcon meyvesi yani kötü bir meyve. Fire bayağı iyi bir meyve. Gravity kötü bir meyve. Ee, Ice meyvesi bayağı iyi meyve. Özellikle Awaken yaptığımızda bu meyveyi e, gayet güzel oluyor. Küre meyvesi kötü bir meyve yani. Çok bir olayı yok. Max Max'layınca bir hava uçabiliyorsunuz. Onun dışında çok bir olayı yok. Leopar meyvesi yine kullananları gördüğümde çok az almadığım için bayağı iyiye koyacağım. Yine O P bir meyve ama. Light meyvesi bayağı iyi. Başlangıç meyvesi olarak dersem O P'ye koyarım Light'ı. Ee, kasılmak için ideal meyve. Hatta koydum. Bu meyvesi rework'tan sonra gayet güzel oldu. Ee, bayağı da kullanılıyor artık. Eskisi gibi değil yani. Magma meyvesi e, Sea Beast Hunt için çok önemli meyve. Yani genelde insanlar kullanıyor bu meyveyi. Ee, bayağı iyiye girer. Power meyvesine gelirsek yani P V P'si dışında çok bir yolda yok. P V P'si de şu an iyi değil diye biliyorum. Yanılmıyorsam. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. E H D'ye koyuyorum. Phoenix meyvesi ya böyle boss mos keserken iş yapıyor aslında. Kötü bir meyve değil ama yani Hadi P V P'de iyi olduğu için e, iyiye koyayım. Quake'in P V P dışında bir olayı yok gene. İyiye koyabiliriz. Revive kötü. Rubber kötü. Animedeki hale gelirse O P olur ama şu an kötü. Rumble bayağı iyi bir meyve. Sandy Rework'tan sonra güzel oldu. İyiye girer. Shadow güzel meyve. Smoke e işte. Yani Soul güzel. Fena değil. Bu hangi meyve? Spike meyvesi. Ha, kötü abi. Ee, Spin meyvesi de kötü yani. Öyle aman aman bir meyve değil. Spring de aynı şekilde. String Rework yedi. Ee, şu anki hali de çok güçlü değil açıkçası. E işte atarım. Venom da yine boss fight'larda olsun, P V P'de olsun güçlü bir meyve. Tabi bu meyvelerden Shadow'u da buraya koyarsın. Onun dışında iyi, oyna, o, iyi oynuyorsan Rumble'ı da buraya koyarsın ama bu benim kendi listem. En sevdiğim meyveleri sıraladım. Ee, Shadow'da oynadım ben daha önce. Çok sevemedim Shadow'u bir türlü. Ondan Shadow burada düşük de mesela. Leopard da aynı şekilde. Leopard'ı daha kullanma fırsatım olamadı ama kullanana çok saygım yok açıkçası. Onu da söyleyeyim. <laughs> Ee, şöyle şunları da en başa alalım bari. Güçlüleri. Buranın güçleri. Yani buradan aşağı koyacağım bir meyve varsa o da Flame olur ve Dark meyvesi olur. Bayağı iyi. Bunu da buraya alabiliriz. Evet, sonra böyle olur dostlar. Şöyle bir listemiz oldu. Yani bence iyi bir liste. Açıkçası hakkını verdiğini düşünüyorum. Hakkımı, hakkını verdiğini düşünüyorum tüm meyvelerin buradaki. Ee, belki Soul meyvesinin çok hakkını veremem, veremedim. Çünkü e, fulllediğiniz zaman çok güzel boss kesiliyor Soul meyvesiyle. O, onu söyleyebilirim. Master'ı falan katacaksanız güzel oluyor yani. Onun dışında e, öyle aman aman bir şey yok dostlar yani. İnternetim yoktu. Birkaç gündür video çekemedim. Ondan kusura bakmayın. Öpüyorum. Bay bay.